Çok iyisin, çok iyisin.
Hocam hocam hocam.
Hayır, hayır, sakın düşme. Sakın düşme. Sen çok iyisin ya.
Karşımda kim durmuş ki bundan dursun ya? Bunlar kim ki yani? Tüh, hadi bakayım. Botu vurmanın bir adabı vardır.
Adamı gördüm. Yerde yatıyordu, aldım. Bir tane şaka var. E, okey.
Dilara info atarım Dilara.
Ee,
Dilara info attım şu an burada.
Düşman görüldü.
şu an at.
Ama ölürsün. Dilara info attım şu an.
Düşman görüldü.
Ya şu infoyu bil.
Abi benim kilimi çaldı.
E bak dur dur oynama dur. Bir dakika ben de şu an yorum.
Headshot. Hani son adamı sen bitiriyorsun. Hayır şu an çok ayrı.
Aa, son mu?
Bir de oha cana bak. Aa bitti mi ya? <laughs>
Evet. Evet arkadaşlar, yepyeni bir P U B G Mobile videosunda Enes'le inşallah bugün güzel şeyler çıkartacağız.
İnşallah.
Enes'in yani ben ama ben mobilim lütfen yani ölürsem falan ona göre eleştiri yapın yani sonra işte
<laughs> Evet arkadaşlar o kadar dediniz. Dilara'yla video çek, video çek.
insafsızca olmayın. <laughs>
<laughs> Tamam sıkıntı yok. Yani kimse buraya gelmedi zaten. Herkes sen Midstein'e çağırdın biraz önce. Buraya kimse gelmedi maalesef.
Evet ben uçakta biraz misteyim demiştim.
Yani inşallah herkes oraya gitmiştir.
Ama o konuşan Türk'ü bulacağım. Bir Türk konuşuyordu bu uçakta.
Allah Allah ben duymadım ya.
<laughs>
Neyse. Öğreniriz artık. Biraz sonra öldürürüz ya.
Hayır başındaydı. Neyse zaten biraz sonra artık göreceğiz.
Evet, biraz sonra win alınca onu da öldürmüş olacağız inşallah. Şimdi Dilara seri şekilde loot'unu yap.
Şu bayrakları falan var.
Tamam seri şekilde loot'unu yap.
Okey okey ben de iyi ya. Bütün iyi gibi. M yirmi dört var burada istersen.
Oha ya. Ha alırım alırım.
Senin o tarafa bir bot geliyordu. M yirmi dört şurada. <clears throat> Botu gördüm.
Marked a location.
Gideyim ben vurayım da en azından böyle desinler de adam vurabiliyor falan.
Vur vur vur. <laughs>
Yani sonra.
Vur vur acıma. Ne demişler? Acıma yetime. Benim olduğum evimde mi şu an?
Aynen aynen aynen.
Tamam dur onu bir alayım ben. Güzel. Dilara maşallahım var. Oo. Tamam. Keskin nişanı komp veya susturucu verebilirim. Şurada bir adam daha var Dilara.
Ay,
Düşman görüldü.
Dur onunla ben indireyim.
okey okey gördüm. Ha, bitti artık ya, geçmiş olsun.
Lan.
Oha gerçek var.
Vay vay vay.
Bana sıkıyor.
Tamam tamam.
Öleceğim.
Sıkıntı yok Dilara'cığım. Ben yanındayım.
Ha.
Hadi bakayım.
Nereden geldi o ya? Ben hiç görmedim cidden yani.
Arka... Yemin ederim ben sana adamı işaretledim. Nereden bot geliyor şunu da vur diyecektim. Hani şey al falan filan.
<laughs>
Adammış. Pardon şu.
Ben o kadar çok botlara odaklandım ki yani cidden aşırı odaklanmıştım.
<laughs>
Ben o an böyle Şeye bürünmüş işte, bot vuruyorum falan.
Keskin nişancı.
E, adam vuruyor.
<laughs>
<laughs> Misteğin oynayalım mı?
Hani direkt oynayalım. Şurada araba var. Gel direkt Misteğine doğru gidelim. Bize kill lazım Dilara.
Hı.
Milleri parçalamamız lazım. Milletin ne yapmamız lazım millete bizim? Çabuk söyle.
Ya ben burada koskocaman <laughs> dört kişi, iki kişi almışım.
<laughs> Ben de iki kişi aldım. Aslında bu kadar kill yeter ya. dört kill temiz. Bir de birinci alırsak.
Ben evet biz quit atalım. Evet, arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Aynen. <laughs>
Bugünlük videomuzun sonuna geldik.
Aa, şu motor dışı adam zannettim. Adam yere yattı zannettim. Arkadaşlar Dilara ile daha fazla video gelmesini istiyorsanız, tabi bu oyun win olursa bunları söylemiş olacağım size.
Win olursa tabii.
Video like atın abi, yorum atın.
Yani
Abi ooo!
win olmazsa
Evet pardon pardon abi, sıkma bak, sıkma şu an.
evet.
Ya, inanamıyorum gerçekten ya.
Ay adamı gördüm. Adam var, adam var, adam var.
Nerede? Of pardon.
Pencerede.
Hocam bir, bir görüntü alabilir miyim? Kafanızı bir çıkartın.
Ay ben infonun şey yerini değiştirmişim ya.
Marked a location.
Şurada şurada.
Tam orada e, şey var ya, aynen orada.
Aynen. Bir de çatıda, Midstein çat çatıda var. Hadi bir daha. Lan kafasının ucu görünüyor sanki ama. Hmm, şimdi nasıl bir oyun sergileyelim acaba buradan? Sen sağdan mı açıldın?
Aa, bilmiyorum. Yani ben açıldım. O da beni görüyor şu an.
Dur arkandan geliyor.
<laughs> Yani
Evet. Sıktığına göre gördüğünü düşünüyorum artık.
bilmiyorum.
Görmeden sıkıyorsa sıkıntı. Güzel güzel.
Ya canı çok az biliyor musun?
Evet gördüm, o da kan fışkırdı da.
Oha ağzımın içine bomba attı ben.
Hadi lan çık lan.
Bak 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 bir baksa.
Abi adam çıkmıyor. Oha artık ya. Dur bir bomba salacağım dur.
Ya senin ben ebeni sikeyim. Sen nasıl bir puşsun? Cidden canı çok az ya. Hayır.
Abi yapma ya.
Ya tam bir orospu çocuğu biliyor musun?
Evet ben sensiz oynayamam. Çıkıyorum o yüzden. <laughs> Hadi gel bir daha.
Lan puşt amına kodum, görmüyor musun? Adam bitirmeye oynuyor yani. Tabii ki de küfür edeceğim.
<laughs> Gel hadi gel Dilara tamam. <laughs> Sakin.
Fuat beni duyuyor musun? Fuat. Fuat. Duydun mu? Lan Fuat ağzına tükürdüm. Bir sela bir şey de lan.
Evet.
<laughs> Fuat. Fuat bak ben Lara Lara Fuat. Bak bu uçakta Fuat diye biri var. Gördüm lan aşağıda. Fuat.
Fuat win takmıyor.
Tamam takmasa boş ver. <laughs> Hadi bakalım.
Sen Fuat şu an win takmıyor. O Fuat'ı vurmamız lazım. Fuat win takmadı kız, cidden takmadı.
Kesinlikle.
Enes valla. Çocuk siklemedi lan win'i. <laughs>
Biz ona onu aşağıda ipleyeceğiz, merak etme. Hemen power plant iniyoruz.
Evet bu sefer.
Ee, iki kişi geliyor bu arada.
Bak bu sefer. İnşallah o Fuat'tır. Oyun bu sonuna kadar Fuat'ı arıyormuşum.
Aynen. Sağ, sol tarafa baktım sürekli.
O Fuat nerede?
Evet, buraya iki kişi geldiğini gördüm. Nerede abi onlar?
Ben ses duymuyorum şu an.
Oha ben üç set oldum.
Üç set mi oldu?
Vallahi.
O geçen el bana da olmuştu da yani.
Lan.
Ama biz orada nasıl öldük? Ben ona nasıl düştüm var ya. O kadar şeydi ki.
Vallahi hiçbir fikrim yok.
Yani bilmiyorum.
Neyse olur olur öyle şeyler. Önemli olan bu oyunu şu an birincilikle tamamlamamız. Ve ben bir şey diyorum, bu el <laughs>
Al- Allah aşkına artık bir birinci olalım ya.
yeter vallahi, ben de sıkıldım değil mi? Sıkıldık anasını seni be.
Allah aşkına biri gelsin bizi birinci yapsın ya.
Yok mu arkadaşlar?
Aa, M dört buldum.
<laughs> Aranızda biri bizi gelsin birinci etsin.
Hem kolay, emülatör için kolay diyorlar size.
Hayır kolay değil. Emülatör daha zor aslında. Mesela telefondan...
Hayır kolay diyorlar. Önümde önümde gerçek var.
Oha.
Gerçek.
Önünde gerçek var. Abi adam bayılmadı lan.
Ay ay e, ben baydım ki onu, gel.
Ben de vuramadım şu an. <laughs> Saygılar.
Ee, şey ne, ne diyordum ben en son ya?
Emülatör kolay diyorum bebeğim. Ben de diyorum ki emülatör aslında basit. Bir haftaya alırsın.
Aa, aa araba araba
Sana sıkanın alnını karıştırdım.
Sen cansın.
Şşş. Sana sıkanın alnını karıştırdım. <laughs> Abi bu ne?
Adam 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 var ya. Oha ya, hepsi gelip beni buluyor bir de. Oğlum beni mi seçiyorsunuz?
E sana dedim kendini o kadar uçakta söyleme, ben Lara'yım deme.
Çok iyisin.
Senin sesini duyan, senin görüntünü gören, o kırmızı tişörtünü gören geliyor.
Ya.
<laughs>
<laughs> Kırmızı üstüm ağırlıklı olarak.
Evet.
Acaba bunun kanka haritası nerede?
Hmm, kırmızı.
Bir de hepsi bana mı deniyor? Sanki ben şeyim yani, P U B G'nin mobile'ın başını aldım. Bunun anasını satayım. Yani ben de normal bir oyuncuyum.
Sana gel. E, altı x'ini verin gel. Temizinden bir altı x'im var.
Ya bana ver, bana ver. Her şeyini ver. Bana beni bir doyur ya.
Her şeyini veririm sana, merak etme. <laughs> Doyuracağım seni. <laughs> Sıkıntı yok.
Aa, altı x var burada. Burada altı x var bu arada.
altı x. Var var, bende de var altı. Ben aldım, birini sana getirdim işte.
Ha, sen o yüzden fazla olduğu için yani ben de dedim ki centilmenlik yaptı.
Ben sana aldım, sana sana. Sana bak ben ne yaptım biliyor musun?
Nerede? Hı hı, ne yaptın?
Ne? Bak yaptım ne biliyor musun?
Hadi anlat, hadi anlat. Ne yaptın?
<laughs> Yaptığım şu.
Hadi anlat. <laughs> Hadi anlat, ne yaptın?
Kendime altı x aldım.
<laughs>
Baktım bir tane daha fazla var. Onu da sana aldım ki sen oraya kadar yorulma diye. Ya biz kıymet bilinmiyor diye verdiğimiz değerler arkadaşlar.
Ya.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Böyle Aha. Kıymatımı bilen yok.
Arkadaşlar ben size gerçeği anlatıyorum. Ben size gerçeği anlatıyorum.
<laughs>
<laughs> Şöyle oldu. <clears throat> Enes bir altı x buluyor. Onu kendine alıyor ilkten. Sonra gidiyor yani başka lootlardan da buluyor. Onu da bana alıyor. Yani ilk önce kendini alıyor.
Yemin ediyorum aynı adam. Vallahi aynı.
Hayır, bu hayır böyle oldu.
Aynı.
Hayır.
Tamam öyle olmuş olsa da sen öyle anlatma işte.
Tamam. Hayır bak. <laughs> Tamam.
<laughs> Tamam biraz
Bak bu videonun altına yazsınlar o zaman kim haklı kim haksız, tamam mı?
yazın lan. Yazın oğlum. Enes abiniz haklı, Dilara ablanız haklı.
Tamam mı? Yazın. Bak özel olarak bakacağım. Cidden bu videonun altına bakacağım.
<laughs> Pekala.
Ben mi haklıyım, o mu haklı?
Pekala dur.
Kim doğruyu söylüyor? Tamam.
Tamam önce Dilara'cığım önce şu an bir oyunu bitirmemiz <laughs> lazım.
Ama neyine?
O...
Dur, tamam bir dakika.
Neyine mi?
Dilara derlerse evet.
Arkadaşlar sakın Dilara demeyin, yemin ederim ya.
En çok kim çıkarsa.
Bak yayında custom room kurmam arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Ona göre beni seçeceksiniz. <laughs> Enes abi sen haklısın falan diyeceksiniz.
Bir şey söyleyeceğim. <clears throat> Hayır hayır.
Söyle hadi.
Kim kaybederse bir gün boyunca istediğini yapar o zaman, okey?
Pekala tamam, bunun, bunun hatta video çekeriz tamam. Hadi bakalım.
Tamam. Tamamdır.
Arkadaşlar kim haklı kim haksız yazın. Zaten beni izliyorsunuz şu an.
<laughs>
Ee, benim ne yaptığımı da görüyorsunuzdur.
Onu izlemeniz onu savunacağınız anlamına gelmiyor.
Adam adam adam.
<laughs> Adam var.
Evet. Hocam bak.
Allah'ım niyet ettim.
Baygın gel baygın. Direkt yapıştır.
Uf, çok iyisin, çok iyisin.
Oha. Bir an e, sağ sen sağ.
Aa, ne oldu? Baygın, baygın. Oğlum biz dörtlü mü açtık?
Yok. Yok. Ha başka biri.
Ee? Of tamam. Tamam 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 bitti bitti bitti.
Aa, kar var. Kar al.
Bunda da altı x varmış.
<laughs>
Yani bilemeyeceğim.
altı x mi varmış?
Biraz imalı.
Oo oo oo.
Ay, adam var arkanda arkanda.
Hocam hocam hocam.
Hayır hayır sakın düşme. Sakın düşme.
Ya bebeğim.
Sen çok iyisin.
<laughs> Dilara'cığım ah ah. Kıymatın bilinmiyor Dilara gel.
Info, info.
Şu, şunun sol tarafında. Oraya doğru. Bir dakika.
Okey. Tamam geliyorum.
Tamam. Sana sıkacak.
Dikkat et.
Yok sana sıkıyor şu an yüksek ihtimal.
Hayır bana beni görmüyor.
Tamam gel zaten bura, bura clear.
Bitti mi?
Ya bitti tabii ya benim karşımda kim durmuş ki bundan dursun ya.
Ya.
Bunlar kim ki yani? Peh, hadi bakayım.
Ha, şurada bari bir bot gidiyor. Onu da ben vurayım. Ayıp olmasın.
<laughs> Aynen. <laughs> Yok yok.
<laughs>
Bir daha geldi. O adam olabilir. Dur adam değilse gel vur. Gel vur gel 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 Dilara gel. Koş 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 koş. Sana doğru geliyor şu an. Sana şu an sık.
Evet arkadaşlar.
Şu an sıkacaksın.
Bugün konumuz e, bot.
Nasıl bot vurulur? Dilara nasıl maçlarda K D kasıyor?
Arkadaşlar botu vurmanın botu vurmanın bir adabı vardır. Bu adabı <laughs> hani şey diyor ya, rakı içmenin bir adabı vardır falan.
Ee, nasıl K D'min üç seksen olduğunu anlatıyorum bot vurarak.
<laughs>
<laughs> Enes abinizle oynuyorsunuz.
Arkadaşlar Dilara'nın bu arada K D'si falan üç seksen güzel bir K D'si var. Tabi telefonda çok güzel oynuyor. Ee, ben de zaten o yüzden bilerek çağırdım.
Yani
Hani dedim gel video çekelim falan dedim. Hani kendisi demedi yani arkadaşlar, Enes abi falan, Enes seninle video çekelim falan filan demedi yani. Ben dedim. Ben bizzat teklif ettim.
<laughs>
Dilara güzel oynuyorsun dedim. Gel video çekelim falan dedim. Hani buradan bunu da burada söyleyeyim de sonra şey olmasın.
e, şey var. Adamı gördüm. Yerde yatıyordu, aldım. Bir tane tepe var. E, okey.
O da bitti. O da bitti. Ya farkında mısın bize kimse
Uf, canıma bakar mısın? Canıma bakar mısın?
<laughs> gördüm. <laughs> Farkında mısın bize kimse dayanamıyor.
<laughs>
<laughs>
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Yere yılanlamış ya.
Şu değil mi? Bu ilk lootladım. Seni vurdum.
Evet.
Şerefsiz.
Evet, yatıyordu. Bir de vektörü de almış susturucuyu.
Abi vektör oyunda vektör oynanmaz ya. Hani e, ambarda falan vektör çok iyi ama burada. Oo gel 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 gel.
Dikkat et, dikkat et.
Bana değil, bana değil.
Tamam, geliyorum, okey.
Direkt bitirdiler var.
Evet.
Pardon. Aha abi direkt bitirdiler. Bunları bir alsak güzel.
Ama bunlar çok galiba şu jokerler olabilir de ben bir şey içiyorum. Enerji.
İç iç iç. Afiyet bal şeker olsun.
<clears throat> Okey. Tamam mı? Ben ya geliyorum.
Tekmiş ya.
Info diye bir özellik var arkadaşlar. Bunu da Enes abiniz bilmiyor.
Arkadaşlar e, Dilara info atıyorum Dilara.
İnşallah öğrenecek. Ee,
Dilara info attım şu an burada. <laughs> Ama ölüsü.
şu an atma ama. Geçti artık.
Şeyim oldu. Geçti borun pazarı süreçlerinin iyiydi.
Ee, arkadaşlar Enes abiniz bilmiyor infoyu. İnşallah öğrenecek bu süreçte. Tek temennimiz.
Öyle tabi bu artık artık oyunu bilen insanlar bana öğretirse bunu sevinirim.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada bu maçta bu maçta kill'e fazla odaklanmadık.
Ee,
O yüzden midstay'ini atlamadık. Power plant atladık. Şöyle sakin güzel sohbet ederek Dilara ablanızı sürekli istiyordunuz. Bir de şöyle bir şey var. Millet seni öldürmek istiyor biliyor musun? Oyunda. <laughs> O yüzden dün akşam deli gibi.
<laughs> Biliyorum onu.
O yüzden aha, adamı gördüm. Dilara info attım şu an.
Ya sen infoyu bil.
Şunun arkasında.
Ama evet.
Ama Dilara yemin ederim çok tatlı.
E, info atmak ve vurmak hani okey.
<laughs> Çok tatlı duruyordu. Çok tatlı duruyordu ya.
Hı, anlıyorum.
Zaten bunu videonu izleyeceksin.
<laughs> Videoyu izleyeceğim, yorumları.
<laughs>
Bak yorumları hepsini okuyacağım. Cidden okuyacağım. Hani öyle okumam falan diye düşünüyorum.
Oo.
Vallahi okuyacağım.
Teşekkür ederim. Şu önce şu e,
Yani zaten beğenirim büyük ihtimalle de.
aynen.
Görürsün.
Aynen. Hatta cevap bile verebilirsin yani.
Önümde aa dur şey, şeyin yanı diye kedi var.
Abi adam ben niye vuramadım?
Onu aldın mı?
Yok göremedim ki adamı. Abi benim kilimi çaldı.
E bak tam.
Marked a location.
Aa, kilini çaldı.
Çaldı ya.
Burası kil çaldı.
Bak Jokerler şurada karşıda.
Aa,
İki kişi gördüm. Iska.
dur dur oynama dur. Bir dakika. Ben de şu an görüyorum.
Headshot. Burada bebeğim. Adam adam şurada.
Uy. Tam görüyorum ya, ne yapayım? Tam bir dakika dur.
Ha tamam tamam pardon.
Tüh, tüh, bismillah. Tüh, bismillah. Hadi gidiyorum.
Hadi son adamı sen bitiriyorsun. Ayrı şu an çok ayrıyız.
Aa, son mu?
Evet bebeğim şun son, benim bir
Ya.
bir de oha cana bak. Aa bitti mi ya? <laughs>
Evet. Bitti.
Woo! How do you do?
E, evet arkadaşlar.
M V P inanamıyorum.
Görüyorsunuz.
Artık sana kadeh de kalkmaz. <laughs> Evet arkadaşlar şu maçta şu istatistiklerde M V P olan Dilara oldu. Ben bu işe katılmıyorum. <laughs> sekiz on dört kill var, güzel abi. Temiz. Hem bir lobiye dönelim de. Dilara'cığım güzel dansından <laughs> geldim.
Evet. <laughs>
Şöyle hemen bir zafer dansı falan diyormuş.
Nasıl bitti ya?
Çok çabuk bitti.
<laughs>
on dört kill var ve senin M V P olmana çok şaşırdım. yedi yüz hasar altı kill.
Sen de ya senin kaç kere ben bakamadım.
Benim <laughs> sekiz killim vardı.
Bir dakika bakacağım. Kariyer. Ha, okey.
Bak bak sekiz killim vardı. bin yüz hasarım vardı. Neyse önemli olan ee, e, tabii ki olabilir.
Ama bana son adam vurduğum için herhalde.
Hani bak bu kız dedi P U B G Mobile dedi ki bak bu kız dedi son adam vurdu oyunu bitirdi dedi.
Aynen aynen. <laughs>
Sen kimsin lan dedi, hayırdır dedi. Neyse. Hani videonun kapanış konuşması yapar mısın hadi? Video mesela bir like iste, abone olun falan filan de.
Ee, abone olanların hepsine R P diyormuş.
Evet. Allah korusun diyormuşum ben de. <laughs> Dur yüreğim indi dur.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu arada bugün günlerden pazar.
Arkadaşlar tabii ki şaka bir yana.
Evet.
Ee, videoyu izlemeyi, beğenmeyi, yorum atmayı, yorumlara zaten bakacağım. Ee, o kesin bakacağım yani. Zaten şeyde de var değil mi? Kim haklı, kim haksız.
Evet arkadaşlar bak orada haklı olan haklı olan haksız olanın ağzına tükürecek.
<laughs> O konumuz da var. <laughs>
Bir bak bir oyun boyunca istediği şey yapacak.
Öyle bir video da çekebiliriz hatta.
Evet zaten onun, onun zaten direkt videosunu çekeceğiz.
Evet, öyle bir video da çekebiliriz. Aynen.
Arkadaşlar dediğim gibi Dilara'yla bak tehdit etme milleti, beni sinir etme.
Aynen. Ee, ona göre
<laughs> Zaten kızsın diye millet senin yanında olacak.
ona göre <laughs> hayır, kız olduğum için değil beyler.
Zaten
Ben yani doğruyu söyleyin ya. Tamam, ben haklı olduğumu düşünüyorum ve size de güveniyorum ki beni savunacaksınız.
<laughs> bakacağız bakacağız. Evet arkadaşlar Dilara'yla daha fazla daha fazla video gelmesini istiyorsanız videoya güzel bir like atarsanız.
Güveniyorum ben.
Dilara'ya da bu arada hemen ben I D'sini falan göstereyim. Ee, göstereyim bu arada I D'ni. İster, istemesen göstermem.
Ya sorun yok. Zaten senin izleyicilerin biliyor benim I D'mi falan.
Evet.
<laughs> Yani çok şey sorun değil.
Arkadaşlar Dilara'nın I D'sini gönderim. Hani belki size arkadaşlık isteği atarsanız kabul eder. Oyun oynayabilir sizle. Öyle çok e, şey bir kız değil. Kendini beğenmiş birisi olduğunu düşünmüyorum. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olun. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız Dilara ile özellikle. Yapıştırın abi. Like'ları falan yapıştırın. Yorumları yapıştırın. Bekliyorum. Dilara'cığım görüşürüz canım. Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Step on the land, I've got your hand, and now we're way down, fade out. No, was it your plan? Can't understand. I love the air you bring, everything. I'm in the sun.